Bizim sizin bir çok büyük projeniz vardı.
Evet.
Hizmet binasının olacağı yer. Onunla ilgili sorular.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Gündem Özel programının canlı yayın konuğu oldu. Son dönemde Manisa'da yaşanan gelişmeler hakkında açıklamalarda bulunan Başkan Ergün, konuk olduğu programda eski garajın bulunduğu alana yapılması planlanan eski garaj yeni projenin fesih noktasında olduğunu duyurdu.
iki bin on beş yılından beri aslında geçen dönemde başlattığımız bir çalışma bu, biliyorsunuz. Eski garajın olduğu yer mevcut. Önce ulusal çapta bir proje yarışması yapmıştık.
Evet. Çok.
yüz on tane proje katılmıştı.
Hı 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 hı.
Bunu e, <coughs> ilk birincilik kazanan projeyi e, çizen kişiyi çağırdığımız zaman o günün rakamıyla çok büyük bir rakam para istedi bizden. Biz de durdurduk. Hayır varmış.
Değil mi?
Ondan sonra İstanbul'da Türkiye'nin en büyük mimarlarından Emre Arolat var.
Evet.
Bu piyasanın içerisinde olan insanlarımız çok iyi bilir. Dünya çapında da, Türkiye'de de çok büyük projeleri var.
Projeler var. Var.
Mesela işte İzmir'deki Folkart'ın ikiz kuleleri var ya ilk yapılan, onu mesela Emre Arolat çizmiştir.
Evet, evet. Evet, evet. Onlar çizen
Örnek olarak söylüyorum. Ee, aşağı yukarı <clears throat> bir, bir buçuk sene oranın planlamasıyla uğraşıldı. Planlar üzerinde gittik, geldik, gittik, geldik. Onlar geldiler, biz inceledik detaylı bir şekilde. Tabii ki büyük bir proje çıktı. Aşağı yukarı yüz altmış beş bin metrekarenin üzerinde bir inşaat söz konusu. Maliyeti yüklü. İçinde tabii yok yok.
Evet.
Sadece bin altı yüz bin sekiz yüz araçlık otoparkı olacak yerin altında.
Altta.
Manisa'nın otopark sorununu yüzde yüz olmasa bile yüzde yetmişini en azından karşılayacak bin altı yüz araçlık bir otopark rahatlama getirecek.
Bence de.
Üstünde belediye binası, resim sanat sergilerin yapılacağı büyük camlı bina, bin iki yüz kişilik büyük salonlar, altı yüz kişilik salonlar, iki yüz kişilik salonlar, sinema salonları, hepsi tabii tiyatro salonları var, kütüphaneler, altında mağazalar, bin tezgahın kurulacağı modern bir pazar yeri gibi gibi gibi.
Konferans salonları, sinema salonu.
Yani bunları çeşitli defalarda Manisa'da kamuoyuna paylaştık.
Hı. Manisa'nın prestiji, prestiji.
Manisa'nın bana göre en önemli ve önümüzdeki elli yüz seneyi taşıyacak bir belediye hizmet binası.
Değil mi?
Bugün Manisa Büyükşehir Belediyesi kirada oturuyor. Ticaret odasından kiraladığı, kaba binada alıp tamamlattırdığı, kirasını peşin vermek suretiyle binayı bitirttirdiği yerde oturuyor.
Evet. Aynen doğru.
elli yılını kurtaracak bir proje ama büyük bir maliyet. iki bin on beş yılından beri, iki bin on altı, iki bin on yedi, iki bin on sekiz olmak üzere İller Bankası nezdinde bunun yapılmasıyla ilgili kredi talebimizi İller Bankası'na. Tabii önce İçişleri Bakanlığı'ndan geçiyorsunuz. Sonra Çevre Şehirciliğe geçiyorsunuz.
Evet.
Biz buranın kredisini alamadık. Onay çıkmadı. Şu anda geçtiğimiz, yani bugün pazartesi, üç gün önce, iki gün önce Cuma günü resmi gazetede yeni yayınlandı.
Güzel.
Fes yapma yetkisi. Yani şu anda orası üç yüz yirmi milyon artı K D V. Tabii ki geçen sene yaptık da ihalesini. Bugünün şartlarında son yedi sekiz ay içerisinde gelen fiyat artışları yüzde otuz koy daha bunun üstüne. dört yüz elli beş yüz milyonluk yatırımdır şu anda Manisa için.
Doğru.
Bugünün şu şartlarında gelirimiz bunu yapmaya müsait değil. Bunu ilk defa buradan açıklıkla ifade ediyorum. Ancak bunun kredisini ayarladığımız, finansını bulduğumuz takdirde orası start alacaktır.
Hı hı. Evet.
Ve Cuma günü resmi gazetede çıkan kanunla şu anda karşılıklı müteahhitle bunu feshetme noktasındayız. Görüşeceğiz arkadaşlarla. Eğer bir kaynağı sağlayamazsak, e, firma tabii ki o işe başladığı zaman üç sene en az sürecektir.
Doğru.
Her ay on beş yirmi trilyon lira orayı para bulmak zorundasınız. E, bunlar taşıma suyuyla olmuyor.
Evet.
Sonuçta büyük bir yatırım. Ama e, önümüzdeki süreç başka kaynakları bize getirir mi, getirmez mi? Bu alternatiflerimiz de var. Mesela nedir? İşte Prime.
Evet.
Ama yine dönüyorum dolaşıyorum. Türkiye'nin içinde bulunduğu ekonomik konjonktür, yabancı yurt dışı fonların, bu tür beş yıldızlı otelin, A V M'lerin, çarşı merkezlerin olduğu bir noktada yatırımcıları her zaman vardı. Ancak şu anda Türkiye'ye giriş yok. Bu konuda sıkıntı var.
Evet.
Piyasalar yurt dışından gelebilecek olan bu tür yatırımcıları bu yerlere alma noktasında İnşallah bunu önümüzdeki aylarda biraz daha Türkiye'nin koşulları iyileştiği noktada orasını rakam söylemek istemiyorum ama en az dört yüz elli beş yüz milyonun üzerinde bir kaynak oradan sağlamayı düşünüyoruz.
Olabilir.
Tabii bu sağlanan kredi ne olacaktır? Şu anda yapıyoruz.
Evet.
Kaba binaları çıkıyor. Oradan alacağın kaynağı da başka yatırıma aktaracaksın, asfalta aktaracaksın, altyapıya aktaracaksın.
Buraya vereceğiz. Manisa'ya alacağız. Tabii.
Sonuç itibariyle bir ticaret gibi düşünüyoruz. Harca iki yüz elli, sat dört yüz elli, beş yüz.
Başka hizmet yap. E şimdi aynı şey mesela ben şu anda onu da söyleyebilirim. Soma'daki biz ısıtma sistemi. Bugünün maliyetlerine göre belki iki yüz on altı milyon harcadım dedim ya temin.
Evet.
Belki üç yüz milyon bugünün, üç yüz elli milyon yatırımı. Belki bulacağım dört yüz milyon liraya müşteri. yirmi beş yıllığına veririm başka birine. Alırım o beş yüzü oradan dört yüzü. Başka yatırıma kazandırırım. Kime?
Böyle Manisa'ya.
Manisa'ya, insana başka hizmetleri yaratabilmek. Açık ve net konuştum bugün.
Evet.
Bu iki tane hedefi eğer tuttursam işte bir milyar. Ha o zaman eski garajda devreye girer.
Efendim. Bence de.
Ama şu anda feshedeceğiz mi, etmeyeceğiz mi? Ee, eski garajı şu anda bugün itibariyle bu şartlarda zaten e, devletimiz şunu diyor.
Dondurdu.
Mevcut ihalesi yapılmış olsa bile ekonomik şartlardan dolayı devletin çok büyük yatırımlara da fren bastığı e, bu şekilde kamu yatırımlarında ivedilikle durdurulması, karşılıklı feshedilmesi, karşılıklı anlaşarak hiçbir tazminatta ödemeden e, bu fesih hakkını şu anda devlet bize verdi.
Kullanıyor.